Sevgili arkadaşlar, şimdi alacağın devri konusuyla baş başayız. Ne demek alacağın devri? Öncelikle bir örnek üzerinden konuyu devam ettireceğim ve anlatacağım. Bakınız, varsayın ki Ahmet'le benim aramda bir araç satış sözleşmesi var. Otomobilimi Ahmet'e sattım ve bir milyon T L'sini peşin aldım. Kalan sekiz yüz bin T L'si içinde altı ay vadeli adi bir senet düzenledik. Tamam mı? Şu anda satış sözleşmesi Ahmet'le benim aramda kuruldu ve ben borcumu ifa ettim, aracı teslim ettim. O da borcunu kısmen ifa etti ama hala bana altı yüz bin T L, sekiz yüz mü dedim? sekiz yüz bin T L borcu var. Ne kadar vadeli? altı ay vadeli. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu olayda alacaklı olarak ben Ahmet'ten olan alacağımı Ali'ye devretmek istiyorum. İşte alacak devri sözleşmesi hali hazırdaki pardon hali hazırdaki alacaklıyla devralmak isteyen Ali arasında yapılan yazılı bir devir sözleşmesiyle olur. Yazılı bir sözleşmedir ama bu kanuni devirde veyahut da mahkeme kararıyla devirde yazılı şekil şartına gerek yok. Zaten birinde alacak kanunen geçiyor. Mesela miras bırakanın alacakları ölümle kime geçer? Mirasçıya. Bazı durumlardaysa alacak mahkemenin kararıyla geçiyor ki ticari işletmenin devrinde işletmeye ait alacaklarla ilgili bazen ihtilaf çıkar. Veyahut da arkadaşlar şirketlerle ya da karı koca mal rejiminin paylaştırılmasında bazen mahkemede bir alacağın birinden diğerine geçtiğine hüküm verebilir. Bu durumda zaten yazılı bir sözleşmeye gerek yoktur. Anlattığımız konu işte bu. Ben sekiz yüz bin T L'lik alacağımı kime devrettim? Ali'ye. Şu anda arkadaşlar o sekiz yüz bin T L'nin borcun borçlusu Ahmet, alacaklı ise kim oldu? Devir sözleşmesinden sonra, yazılı sözleşmesinden sonra, sözleşmeden sonra Ali oldu. Arkadaşlar son derece önemli bir konu. Alacak devri sözleşmesi bir defa kimle kim arasında yapılıyordu? Mevcut alacaklıyla devralan arasında. Pardon. Etrabe bu yine yapıştı ya.
Öyle mi?
Ha?
Bu tarafa getir.
Ne tarafa? Şöyle nazikçe tutalım diyorsun. Vay, tam da duracağı yere bak. <laughs> Kapatsak o zaman çizemiyoruz değil mi?
Hocam yok yok, bu tarafa getirin hocam.
Şöyle. Heh, oldu oldu dur. Şimdi alacaklı ile devralan arasında bir sözleşme. Rengi niye değişti?
Sevgili arkadaşlar, borçlunun yani vermiş olduğum örnekte Ahmet'in rızası aranmaz, ona bilgi verilmesine gerek yoktur, ona sorulmaz. Sadece ve sadece devredenle devralan arasında bir anlaşmadır. Şimdi bu yazılı şekilde yapılır ama yazılı şekilde olan hangisi? Bakın yazılı şekilde yapılan e, iradi devirlerdir. Eğer ki kanunen devir yapılıyorsa veya mahkeme kararıyla gerçekleşiyorsa burada özel bir şekil şartı aranmaz. Ama ben alacağımı hali hazırda devretmek istemiyorum. Fakat devretmeyi vaat ediyor isem bu bir borçlandırıcı işlemdir, asıl sözleşmedir, ön sözleşme değildir. Ve bunun özel bir şekli yoktur. Tekrar ediyorum. Devir sözleşmesi yazılı ama devir vaadi şekle tabi değildir. Ve devir vaadi ne değil arkadaşlar? Ön sözleşme değil. Çünkü bir sözleşmenin ön sözleşme olabilmesi için bu sözleşme ile borçlandığımız borcun da veyahut da ilişkinin de yine borçlandırıcı bir işlem olması lazım. Halbuki biz alacak devri taahhüdüyle, vaadiyle bir tasarruf işlemini vaat ediyoruz. Tasarruf işlemi yapma borcu altına sokan bütün sözleşmeler asıl sözleşmeydi. Bu konuda ön sözleşme başlığına bakabilirsiniz. Arkadaşlar alacak devri tasarruf işlemidir. Yani yazılı bir devir sözleşmesiyle Ahmet'ten olan sekiz yüz bin T L'lik şu vadeli alacağımı Ali'ye devrediyorum. İmza bakın. Bu kağıt parçasını imzaladım. Ali'ye verdim ya. O anda benim mal varlığımın aktifinde yer alan alacak çıktı. Kiminkine geçti? Ali'ninkine. O zaman bu durum benim için mal varlığımın aktifini azalttı. Benim için tasarruf işlemi. Ali'nin mal varlığının aktifinde artış meydana getirdi. Onun içinde nasıl bir işlemdir? Kazandırıcı işlemdir. Ama bu ivazlıysa ben de ondan bir şey kazanırım. Yani alacak devri, devredilen alacak yönünden tasarruf ama karşı ivaz bakımından kazandırıcı işlem. Onun karşı ivazı içinde borçlandırıcı işlem olabilir. Sevgili arkadaşlar, şimdi diyoruz ki biz alacak devrinde yazılı imzalı o sözleşmeyi düzenlediğimiz anda artık devredilen alacakla birlikte devredenin kişiliğine özgü olanların dışında. Bugün bunda bir sıkıntı mı var? Heh.
Yok. Delilik.
Ya da biteceği için o da heyecanlı biraz herhalde.
Aynen.
Sonuna geldik diyor.
Heyecanlı sona geçti hocam.
Aynen. <laughs> Şimdi devredenin kişiliğine ait olanlar, yani benim şahsımla ilgili olarak, şahsımla, kendi kişiliğimle ilgili olarak Ahmet'e karşı ileri sürebileceğim hakların dışında bu sekiz yüz bin T L'lik alacak hakkı bütün fer'ileriyle birlikte varsa ceza koşulu, varsa kararlaştırılmışsa faizler, teminat olarak kefil varsa kefalet, rehin varsa rehin, hepsi kime geçti arkadaşlar? Ali'ye geçti, tamam mı? Öncelik hakları, rehin, kefalet, işlemiş faizler, bakın öncelik hakları, rehin, kefalet, faizler gibi bağlı haklar otomatik olarak devralana geçti. Ve alacağın devredildiği, devreden veya devralan tarafından borçluya bildirilmemişse, yani biz ne demiştik? Borçlunun rızası aranmaz dedik. O halde devrettiğimi ben veya Ali gidip de bu sekiz yüz bin T L'yi vade günü geldiğinde Ali'ye ödeyeceksin ya da Ali ben alacağı devraldım bana ifa edeceksin demediği sürece arkadaşlar borçlu bunu öğrenememişse iyi niyetlidir ve iyi niyetli olarak gelip de eğer ifayı bana yaparsa, vade günü geldi dedi ki hocam sekiz yüz bin T L'lik borcu ödüyorum. Eğer bu, bu, bu bir buğday verme borcuysa buğdayı teslim ediyorum. Eğer arkadaşlar yapma borcuysa evinizi boyuyorum. Yani neticede her türlü alacak devredilebilir. İstisnaları var elbette. İşte böyle bir durumda bana iyi niyetle yapılan ifa ile birlikte borçlunun borcu sona erer. Yani vade geldi, takip başlattı Ali, sekiz yüz bin T L'yi ödeyiniz diye icra emri geldi. O da gitti, elinde makbuz. Efendim ben bu borcu Eyüp'e ödedim, bir Allah'ın kulu bana bunun Ali'ye devredildiğini haber vermedi derse, işte iyi niyetli ifa borçluyu borcundan kurtarır. Peki ne olur böyle bir durumda? Devir sözleşmesine aykırılıktan dolayı Ali beni dava edebilir. Madem ki, bakınız madem ki o alacağı devraldın, peki niye ifayı kabul ediyorsun? Niye borçluyu bana yönlendirmedin diye varsa uğradığı zararla birlikte bu ifayı benden ne yapabilir? Ali isteyebilir. Artık borçlu borç devreden çıktı. O borcundan kurtuldu. Sevgili arkadaşlar, yine son derece önemli bir konu. Bakınız, biz bunu şu şekilde ifade ederiz. Alacağın devri borçlunun durumunu kötüleştirmemeli. Yani ne demek bu? Borçluya madem ki biz sormuyoruz, rızasını aramıyoruz, borçlunun rızası aranmaz. Ona haber bile vermeye gerek yok. O halde borçlu bu borcunu Eyüp İpek'e hangi şartlarda ifa edecekse aynı koşullarda Ali'ye de ifa etmelidir. Yani ben alacağımı devrettikten sonra borçlunun hali hazırdaki vaziyeti ya da ifa zamanındaki vaziyeti var olandan daha kötü hale gelemez. Tekrar ediyorum, alacağın devri borçlunun durumunu kötüleştiremez. O halde buradan neşet eden bir kural vardır. Kanunda böyle geçer. Borçlu devri öğrendiği sırada Devredene karşı hangi savunmalara sahip ise aynılarını devralana da ileri sürebilecektir. Yani arkadaşlar düşünün, ben haber verdim veya Ali haber verdi. O esnada bana karşı sahip olduğu savunmalar vade gelmeden ben isteyemezdim, Ali de isteyemez. Veya arkadaşlar benim ona teslim ettiğim, dikkat ediniz buraya, araba ayıplı çıktı, sözleşmeden döndü ayıptan dolayı. E döndüğüne göre artık borç kalır mı? Hayır. Bana karşı kalmayan borç Ali'ye karşı da kalmaz. Eğer ki ben henüz arabayı teslim etmediğim için o borcu isteyemezsem ödemezlik defi, Ali'ye karşı da bu defiyi ileri sürebilir. Yani tekrar ediyorum, benim şahsımla ilgili olanların dışında bana karşı bu borç ilişkisiyle ilgili ne tür savunmalara sahipse aynılarını kime de ileri sürebilir? Devralana da ileri sürebilir. Biz buna ne diyoruz? Alacağın devri borçlunun durumunu kötüleştirmemeli diyoruz. Sevgili arkadaşlar, çıkmış sınav sorusu. Normalde bakın buraya. Şahsi savunmalar Ali'ye karşı ileri sürülemez. Çünkü bu benim şahsımla ilgilidir. Öyle değil mi? Ama ayıplı ifa ve ondan doğan haklar veyahut da arkadaşlar ödemezlik defi, vadenin gelmediği defi gibi o borçla ilgili olan savunmalar kime karşı da ileri sürülebiliyordu? Ali'ye karşı da. Takas şahsi bir savunmadır. Yani bu Eyüp Hoca'ya karşı ileri sürülebilecek bir savunmadır. Ama arkadaşlar dikkat ediniz, bana karşı takas savunmasını ileri sürebilmesi için Ali şey e, Ahmet bana borçlu, benden de alacaklı olmalı. Şimdi Ahmet'in bana borcu var ama ben alacağı Ali'ye devredince şu anda Ahmet'in bana değil kime borcu var? Ali'ye. Peki kimden alacağı var? Eyüp'ten. O halde bu durumda normal şartlar altında takas savunması ileri sürülür mü? Hayır, çünkü takasın olmazsa olmaz unsurlarından karşılıklılık sağlanmadı. Takastan bahsedebilmek için iki kişi birbirine karşı borçlu, birbirinden alacaklı olmalı ve alacaklarının cinsi aynı olmalı, para veya aynı cins bir mal olmalı ve kimin alacağı muaccelse takas hakkına o sahip, ikisinin de muaccelse ikisi de sahip oluyordu. Şimdi ben alacağımı gidip de Ali'ye devrettiğime göre şu an dikkat ediniz. Ahmet Ali'ye borçlu. O borç nereden doğuyor? Satış sözleşmesinden. Peki kimden alacaklı? Eyüp'ten. Nereden doğuyor? Eyüp, örnek veriyorum, onun camını kırmış veya yolda ona çarpmış, altı yüz bin T L bir milyon zarara uğramasına sebep olmuş. Sevgili arkadaşlar, takasta karşılıklılık yok. Ama bu konuyu bir üsttekiyle birlikte değerlendirmemiz lazım. Ne diyorduk orada? Alacak devri borçlunun durumunu kötüleştirmemeli. O halde, o halde eğer borçlu Benden olan alacağı borcundan daha önce muaccel olacaksa, onun alacağı daha önce muaccelse daha önce o takas hakkına sahip. Ya da aynı anda muaccelse bana karşı takas hakkına sahip. Ve bu durumda bana karşı ileri sürebileceği takas savunmasını kime karşı da ileri sürebiliyor? Devralana karşı da ileri sürebiliyor. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken tek bir nokta var. Borçlunun devredenden alacağı daha önce mi muaccel olacak borcundan yoksa borcuyla aynı anda mı? Eğer böyle bir durum varsa takas hakkını bana karşı da ileri sürebilecekti, devralana karşı da ileri sürebilir. O zaman lütfen dikkat edin olaya. Sevgili arkadaşlar, örnek bir. Bakınız. Ahmet'in satıştan doğan borcunun vadesi ne zamandı? Arkadaşlar diyelim ki bir Te, e, Haziran iki bin yirmi dört. bir Haziran iki bin yirmi dört. Sevgili arkadaşlar, peki benden olan alacağı haksız fiilden kaynaklanıyordu. bir Mayıs'ta çarpmışım. bir Mayıs iki bin yirmi dört. Kimin alacağı daha önce muaccel oluyor? Ahmet'in benden olan alacağı. O zaman Ahmet isterse bir Mayıs'ta beni dava edebilir, icraya koyabilir. İsterse bekler kenarda, der ki ne diye icra ile uğraşayım? Zaten bir ay sonrasında Eyüp Hoca'ya da borcum var, muaccel olacak. Eyüp Hoca kafama geldiğinde ben takas definde ileri bul-, takas savunmasını ileri sürerim, defide bulunurum diyor. Şimdi arkadaşlar peki bir Haziran'da kapısına Eyüp Hoca gitmiyor, Ali gidiyor. Elinde de yazılı bir devir sözleşmesi. Bakın buraya, ben bunu devraldım diyor. Arkadaşlar neydi kuralımız? Alacağın devri borçlunun durumunu kötüleştirmemeli. O halde Ahmet Eyüp'e karşı ileri sürebileceği, Eyüp'e karşı sahip olduğu takas savunmasını Ali'ye karşı da ileri sürebilecek. İkinci örnek. Arkadaşlar bir Haziran'da dikkat ediniz buraya, satıştan dolayı borcu muaccel olacak. Benim, ben de onun evini, tarlasını kiraladım ve kira bedeli ödeme borcum bir Haziran'da muaccel olacak. O halde ikimizin borcunun muaccel olacağı gün aynı mı? Aynı. O zaman dikkat ediniz. Ahmet takasa ilişkin kendince hazırlıklara başladı. Şu bir Haziran gelsin ki ben kira bedeli alacağımla satıştan doğan borcu Eyüp'e ne yapayım? İleri süreyim, takas edeyim dedi. Ama kapısına ben değilim. Kim geliyor arkadaşlar? Ali geliyor.
İşte ne dedik biz? Alacak devri borçlunun durumunu kötüleştiremez. Bana karşı ileri sürebileceği savunmaları Ali'ye karşı da ileri sürebilir. O halde burada da takası ona karşı ileri sürebilecek. Ve bu istisnai durum takasta karşılıklılığın bir istisnasıdır arkadaşlar. Ama lütfen dikkat ediniz. Borçlunun alacağı daha önce veya borcuyla aynı anda muaccel olmalı. Şimdi geldik üçüncü örneğe. Arkadaşlar satıştan dolayı Ali'nin borcu bir Haziran'da muaccel olacak iki bin yirmi dört. Ama benim ona kira bedeli ödeme borcum bir Eylül'de muaccel olacak. Şimdi lütfen dikkat edin. bir Haziran geldiğinde ben Ahmet'in kapısına dayanıp bu borcu öde deseydim bana karşı bir takas savunmasında bulunabilecek miydi? Hayır. Çünkü henüz kendi alacağı muaccel değildi. O halde bana karşı ileri süremeyeceği takas savunmasını Ali kapısına geldiğinde ona karşı da ileri süremeyecektir. Çünkü bu durumda ben alacağı Ali'ye devretmekle borçlunun durumunu kötüleştiremiyorum. Onun elinden takas savunmasını almıyorum. Anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Tek odaklanacağınız nokta borçlunun alacağı borcundan önce mi yoksa aynı anda mı muaccel oluyor? Eğer bu durum olmuş veya olacaksa, dikkat ediniz buraya. Bu durum varsa bana yöneltebileceği takas savunmasını devralan alacaklılardan herhangi birine veya en son alacaklıya da yönlendirebilir, yöneltebilir. Bu durum borçlunun durumunun kötüleşmemesiyle ilgili bir konudur. Ama zaten bana karşı sahip olmadığı ve olamayacağı, yani vade gününde olamayacağı bir savunmayı biz devralana karşı da ileri süremeyiz. Anladığınızı düşünüyorum. Daha önce şu bilgi aynen tanım olarak verildi. Bu konu aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır diyordu. Üçüncü kişi yararına sözleşme, üçüncü kişinin fiilini üstlenme, takasta karşılıklılığın istisnası, halefiyet vesaire diyordu. Bu arkadaşlar karşılıklılık ilkesinin bir istisnasıdır. Ve alacak devriyle ilgili son olarak şunu ifade etmem gerekiyor. Arkadaşlar eğer ki alacak bir edim karşılığında devredilmişse, yani ortada bir ivazlı devir var. Bakınız ivazsız da devredebilirim. Yani Ahmet'ten olan alacağımı devrediyorum. Ama eğer Ahmet'ten olan alacağımı Ali'nin bir yıl boyunca benim evimde hizmette bulunması karşılığında devrediyorum dersem, yapmış olduğumuz bu yazılı devir sözleşmesinde Ali bana karşı borçlandı, bir yıl hizmette bulunacak veyahut da koyun verecek. Ben de ona borçlandım ve borcumu zaten devir sözleşmesiyle ifa ediyorum. Bu bir tasarruf işlemi. İşte arkadaşlar bir edim karşılığında devredilmişse Devreden, yani ben örnek olayda devir anında, lütfen dikkat edin buraya, devir sırasında hem böyle bir alacağımın var olduğunu, Ahmet'ten sekiz yüz bin T L'lik alacağımın var olduğunu, hem de borçlunun ödeme gücüne sahip olduğunu, yani Ahmet'in ödeme gücüne sahip olduğunu garanti etmiş sayılırım. Arkadaşlar ben devrettiğimde tamam alacak vardı ve dikkat ediniz buraya, borçlunun da ödeme gücü vardı ama sonradan bozulmuş. Ben bundan dolayı sorumlu değilim. Kanuni garanti yükümünün olabilmesi için devir sırasına bakmamız lazım. Devir sırasında var olduğunu, alacağın var olduğunu ve borçlunun ödeme yeterliliğinin, ödeme gücünün olduğunu devreden kanunen garanti etmiş sayılır. Bu bir yedek hüküm. Aksi kararlaştırılabilir. Yani devir sırasında da garanti etmediğimizi vaat edebiliriz. Kabul ettiyse problem yok. Ya da devirden sonraki ödeme yeterliliğini de garanti edebiliriz arkadaşlar. Yani her türlü bu hükmün aksi kararlaştırılabilir. Bu yedek bir düzenlemedir. Acaba garanti yükümlülüğü kapsamında devralan benden neleri talep edebilir? Bakınız arkadaşlar. Alacağın devrinde garanti hükmü. Tekrar ediyorum, sözleşmede bir hüküm olmasa bile bu kanundan doğan bir garanti yükümlülüğüdür ve ancak ivazlı devirlerde söz konusu olur. Eğer ki alacak bir ivaz karşılığında devredilmemişse garanti yükümlülüğü de olmaz. Sevgili arkadaşlar, ivazlı devir olacak bir edim karşılığında ve tekrar ediyorum, devir esnasında devreden kişi hem böyle bir alacağı var olduğunu hem de borçlunun ödeme gücüne sahip olduğunu garanti eder. Yani bu niçin getirilmiş? Şu an bakın, devir sözleşmesi Eyüp'le, yani alacaklıyla devralmak isteyen arasında yapılıyor. Borçluya sormuyoruz, rızasını almıyoruz. Hadi böyle bir borç hiç yoksa ortada. Hadi var da zaten ben alamamışım, ödeme yeterliliğine sahip değil. Sırf bundan kurtarmak, kurtulmak için devrediyorsam, işte devralan mağdur olmasın diye kanuni bir ne getirilmiş? Garanti yükümlülüğü. Aksi kararlaştırılmadıysa, yani ben bunu garanti etmiyorum demediğim sürece kanunen zaten garanti etmiş sayılırım. Peki sevgili arkadaşlar, hakikaten durum bu. Ben zaten Ahmet'ten vade gelmiş ya da dikkat edin gelmese bile Ahmet'in iflas ettiğini, bir başkalarına olan borcu ödemeden acize düştüğünü bildiğim için şimdiden dedim devredeyim dedim. Devrettim kime? Ali'ye. Arkadaşlar vade geldi, Ali gitti, alamadı. Ama öğrendi ki zaten Eyüp devir sırasında bunun ödemeden acize düştüğünü, zaten ifa edemeyeceğini bildiği için ona devretmiş. Arkadaşlar bu kapsamda benden ne isteyebilir? Bir defa birincisi, Bu alacağı devralmak için bana ne vermişti karşı ivaz olarak? Bazen kırdırma denilir seneti. sekiz yüz binlik altı ay sonraki alacak yerine benim cebime şu anda üç yüz beş yüz girsin yeterli, nakde sıkıştım, beş yüz bin T L ödedi. O zaman ödediği beş yüz bin T L'yi faiziyle birlikte. Veya arkadaşlar bana ne verdi, örnek veriyorum, inek verdi. Dikkat ediniz buraya. İneğin faizi olmaz ama ineğin o anki bedelinin faiziyle birlikte, tamam mı? Çünkü karşılığında ben nakit ödemedim. İneği kaça saydık diyelim ki iki yüz bin T L, iki inekli dört yüz bin T L, dört yüzü faiziyle birlikte alır. İki, devir noterde yapıldı, farklı bir şehre geldi. Yol masrafları ve noter masrafları ne kadar oldu arkadaşlar? Toplamda beş bin T L. O zaman beş yüz bini faiziyle birlikte ya da inek örneğinde dört yüz bini faiziyle birlikte noter masrafı, yol masrafı bunları ister. Ve dikkat edin yine borçluya karşı bir de o takip başlattı değil mi vadeden sonra? Ama öğrendi ki zaten acize düşmüş. E zaten devir sırasında da böyle bir durumu varmış. O halde arkadaşlar yine giderler ama bu nedir? İcra takibi, itiraz olduysa itirazın kaldırılması davası için açılan takip ve dava masrafları. Onları ister. Hatta ve hatta bu üçünde ne aranmaz? Kusur aranmaz. Bu ne demek arkadaşlar? Devir sırasında borçlunun ödeme gücünün olmadığını ben dahi bilmesem bile yine devralan alacaklı alacağını alamazsa borçludan kanuni garanti yükümlülüğü kapsamında benden şu üç kalemi alabilir. Ama somut olayda verdiğim örnekte ben biliyordum değil mi? Yani bir nevi kusurum var. Kendim başlatsam takibi alamayacağım. Sırf bu alacaktan kurtulmak için gidiyorum bir başkasına ivaz karşılığında devrediyorum. İşte eğer ki ben kusursuzluğumu ispat edemezsem, efendim bunu devir sırasında emin olun ben de bilmiyordum diye ispat edemezsem, uğradığı diğer zararlarını ne yapabilecek? Benden talep edebilecek ama diğer zararların istenilebilmesi için kusur aranır ve burada karine aynen geçerli. Devreden kişi kusursuzluğunu ispat edemediği takdirde kusurlu kabul edilir. Arkadaşlar dörtlü seçenek zaten böyle bir, iki, üç, dört varsa bir tane yanlış saçma seçeneği de seçeneklerin arasına koyarlar.
Gayet kolay bir şekilde soru kalıbı oluştururlar. Lütfen ama lütfen buna dikkat edin. Ve alacak devri denilince de insanın aklına hep para alacağı düşüyor. Arkadaşlar alacak sadece bu demek değildir. Örnek veriyorum, müteahhitle yapmış olduğunuz arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi gereğince yüklenicinin o binayı tamamlasını, tamamlamasını istemek de bir alacaktır sizin için. Bunu dahi bir başkasına devredebilir misiniz? Elbette. Normalde, normalde bakın kural bütün alacaklar devredilir. Ama bunun istisnaları var mıdır? Elbette vardır. Mesela henüz işlememiş, gelecekte işleyecek işçi ücretleri alacakları, gelecekteki nafaka alacakları devredilemez. Yine karşı tarafın rızası olmadıkça manevi tazminat alacakları devredilemez. Ödünç alan kişinin kullanma alacağı bir başkasına devredilemez. Ölünceye kadar bakım alacağı bir başkasına devredilemez. Konut ve çatılı iş yeri kiralarında kiracının kullanma alacağı, kullanma hakkı bir başkasına devredilemez. Hani burada kiraya verenin rızası gerekir. Dolayısıyla bazı istisnai durumlarda alacağın bir başkasına devredilebilmesi için dikkat ediniz, ya karşı tarafın rızası gerekir veyahut da arkadaşlar bazıları hiç devredilemez. Bunu unutmayınız. Böylece neyi tamamlamış bulunuyoruz? Alacak devrini tamamlamış bulunuyoruz. Sevgili arkadaşlar, lütfen ama lütfen dikkat edin. Alacak devri borç ilişkisinin tarafında bir değişiklik meydana getirmez. Ben satış sözleşmesini kiminle yaptım? Ahmet'le. Arabayı kime teslim etmekle yükümlüyüm? Ahmet'e. Ahmet bana neyi devretmekle yükümlü? Parayı. Ama bu benim alacak hakkımdır aynı zamanda. Ben bunu devrediyorum. Alacağın devriyle dar anlamda borcun tarafı değişir. Satış sözleşmesi değişmez. Hala satış sözleşmesi Ahmet'le benim aramdadır. Dolayısıyla benim ona teslim etmiş olduğum, teslim etmiş olduğum arabadan kaynaklanan hakları kural olarak bana yöneltmelidir. Anladığınızı düşünüyorum. Ona yöneltemez. O sadece neyi devraldı? Bir alacağı devraldı. Bunu unutmayınız. Sözleşmenin tarafında bir değişiklik olmuyor. Dar anlamıyla borcun alacaklı tarafı değişiyor. Kime geçiyor bu? Devralana geçiyor. Arkadaşlar demin bir kaideden bahsettik. Dedik ki dikkat ediniz buraya. Alacağın devrinde borçlu devredene karşı sahip olduğu bütün savunmaları devralanlara karşı ileri sürebilir. Yani onun için durumu kötüleşmiyor ki ben bunu Ali'ye devretmişim, Ali Veli'ye devretmiş, Veli Mahmud'a devretmiş, o Hasan'a devretmiş. İstediği kadar el değiştirsin, bana karşı sahip olduğu savunmaları en son devralana karşı ileri sürebilir. Bu konuda bir tane husus vardı ki Borçlu devredene karşı sahip olduğu bir savunmayı iyi niyetli devralana ileri süremiyordu. Neydi o, hatırlayınız arkadaşlar? Muvaza konusunda anlat, anlatmıştık. Borçlu yazılı bir borç ikrarına dayalı, dayalı alacağı devralan kişiye karşı muvaza iddiasını ileri süremez. Yani arkadaşlar hatır senedi verdi. Bana bir borcu yok ama ben demişim ki ona, örnek veriyorum, şu anda denetime gelecekler veya ihaleye katılabilmem için şirketimin veya işletmemin yüz bin T L milyon ya da iki milyon beş milyonluk alacaklı gözükmesi lazım. Ahmet senede attı imzayı. Arkadaşlar bu bir muvazadır, hatır senedi. Yarın senedi icraya koysam bana karşı menfi tespit davası açıp böyle bir borcunun olmadığı savunmasını ileri sürebilir. Ama ben eğer ki yazılı bir borç ikrarına güvenerek bunu iyi niyetli güven dediğine göre Ali'ye devredersem o senedin muvazalı bir senet olduğu iddiasını devralan iyi niyetli kişilere ileri süremeyecektir. İşte demin söylemiş olduğumuz kaidenin yegane istisnası budur. Bunu unutmayınız. Ama kambiyo hukukuna ilişkin kıymetli evraklarda çok daha özel düzenlemeler var mı? Var. Onlar zaten bu konunun üstüne bina edilir ama emre yazılı senetlerle hamiline yazılı senetler bakımından arkadaşlar nispi savunmalar iyi niyetli devralanlara karşı yapılmaz. O ayrık bir konu. Onu zaten siz kıymetli evrakta göreceksiniz. Böylece burada alacağın devrini ve devrin hüküm ve sonuçlarını tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki derste borcun üstlenilmesiyle yeniden birlikte olacağız.